Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Bugün tavuğumuza cücüklerimizi çıkardık. Uzun zamandır çıkarmıyoruz biliyorsunuz. Hem küçüklerdi hem de tavuklar civcivlere zarar veriyor. Şöyle görün diye. Bu tindet koral tavuğum 10 tane yakın civciv büyütüyor. İçinde köylü, tepeli, kel cücük olmak üzere çeşit çeşit köylü tavuklarımız var inşallah. Bu heyecanı da sizde yaşamış olalım arkadaşlar. Çünkü ben ikinci kez falan çıkarıldığını görüyorum. Ben varken çıkmıyor. Babam hep tavukları dışarı koyduğum için bunları böyle yapmıyordu. Şükür bugün bu şekil yaptık. Şöyle görün. Civcivlerimiz kocaman oldular. Kel civcivimiz arkadaşlar bu arada. Civcivlerimiz de kocaman oldu maşallah. Şöyle çekelim. Tindet koral tavuk arkadaşlar bu. Ziraat tavuğu diye geçer sözde ama anneliği çok güzel. Tavuk olarak da bunu herkese önerebilirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.